Hepimiz zaman zaman hızlı düşünmek istemişizdir. Kimi zaman bunun gelişemeyeceğini düşünürüz. Ancak bu özellik geliştirilebilir. Bazı bilimsel çalışmalar sonucunda elde edilen tekniklere göre hızlı düşünmemizi sağlayabiliriz. Hızlı düşünme sanatı tüm durum ve koşulları mümkün olan en kısa sürede değerlendirip dönüt vermektir. Böylelikle çok daha hızlı gözlem gücüne sahip insanlar olup biteni saniyeler içerisinde kararlaştırıp net bir sonuca ulaşırlar. Bu durum ve koşullar çerçevesinde hızlı düşünme tekniklerinin bazıları şunlardır. 1. Bol bol konuşun. Konuştuğumuz sırada beynimizdeki konuşma merkezimize bağlı olarak kelimeleri oluşturabilmek adına arka planda daha çok düşünürüz. Çevrenizdeki insanlarla bol bol konuşmaya özen gösteriniz. Böylelikle doğal bir şekilde düşüncelerinizi hızlandırmak için pratik yapmış olursunuz. 2. Aynı anda başka işlerle uğraşmayın. Herhangi bir konu üzerinde tam olarak odaklandığınızda performansınız maksimum düzeyde olur. Ancak birden fazla işler ile aynı anda uğraşırsanız beyniniz konular arası geçiş yaparken performans düşüklüğü yaşarsınız. Buna bağlı olarak da düşünceleriniz sırasında kopukluklar meydana gelir. Bu nedenle aynı anda başka işlerle uğraşmak yerine tek bir işe odaklanmanız maksimum performansı sergilemenize yardımcı olacaktır. 3. Zamana meydan okuyun. Bir işe zaman ayırdığınızda kendinizi sınırlandırdığınız için düşünmeye beyninizi daha fazla zorlarsınız. Böylelikle çok daha hızlı düşünür, en kısa sürede sonuca ulaşırsınız. 4. Spor yapın. Yapılan bilimsel çalışmalara göre spor yapmanın konsantrasyonu arttırdığı ve hafızayı güçlendirdiği belirtiliyor. Yapılan bu etkinlikler ile birlikte sözel ve sayısal işleme yeteneklerinin hızlanmasında en büyük etkileri olan koşu yapmak, bisiklet sürmek, yüzmenin de etkili olduğu gözlemlenmiştir. Bu tarz videolardan haberdar olmak ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.